Gel Pamuk. Çağır Pamuk'u. Pamuk.
Oynamasın anne.
Oynasın.
Tamam.
İpin uzun mu biraz senin?
Uzun değil.
Sanki halıyla aynı renk oldu, görmüyor.
Koptu.
Kopmadı, kopmadı.
Bakayım. Evet, kopmamış.
Kopmaz. İpini kısalt biraz.
Ama anne, oynayacağım. Oynuyor bak.
Evet, Pamuk.
Pamuk. De.
Sen söyle, ben niye söyleyeyim?
Pamuk.
Çek biraz şeyi, topunu.
Çektim.
Bekle bekle, bak atlayacak.
Biraz daha.
Aldı.
Aldı.
Bak şöyle üstüne doğru tut. Bir dakika. Gel Pamuk. Pamuk. Dur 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 dur. Bak böyle biraz havaya kaldır gelsin bak. <laughs> Sana sarılıyor, gördün mü? Eyvah. <laughs> Sana sarılıyor.
Hayır.
Dur.
Seni seviyor.
Evet, çok. <laughs> Ne demezsin. Dur. Pamuk.
Ben onu taşırım biraz.
Kızdı biraz. Gördün mü? Bak biraz havada tutacaksın böyle.
Tamam ben.
Verdim. Üstüne doğru tut, sana gelsin.
Tamam.
Bıraktı, vazgeçti. Ama fazla yormayalım.
Tamam. Dur. Dur tamam dur.
İpi uzun tutuyorsun Kumsal. İpin çok uzun. Kısalt, o bağladığım yerden tut.
Ay, seviyor beni birazcık.
Evet, çok seviyor seni azıcık.
<laughs> Tamam mı ne kadar?
Bak ayakkabı. Ay, ay, ay. Ne yapıyorsun de Pamuk? <laughs> Seni yiyecek.
<laughs>
Oyun oynuyor seninle.
Uy, anne tutacağım.
Yok yok, bir şey yapmaz. Seviyor seni.
Ama tutacaktım.
Tut işte bak, saklanıp saldıracak sana. Ha. Bak bak bak.
Ay.
Ben seviyorum birazcık ya.
Kaçtı senden. Bak saklanıp saldıracak. Bekle, tut tut bakıyor. Heh, geldi.
Hadi oyna bakalım.
Görmüyor nerede.
Ben de gelmesin diye.
Ne yapıyorsun Pamuk?
Ay.
Getir. Çek biraz gelsin bu tarafa.
<laughs>
Nerede? Top nerede?
Bu ne? Balonum patlamış.
Eyvah. Göster bakayım Pamuk'u.
Ama bak. Balonum patlamış. Bak balonum patlamış. Balonum çok güzel ama. Ama çok güzeldi.
Nereye gitti Pamuk?
O da.
Pamuk.
Top nerede?
Ben göremedim Pamuk'u. Ha işteymiş Pamuk.
Top da burada.
Kızıyor Pamuk.
Niye?
Yakalamak istiyor onu.
Burada topunu.
Ama sen kumsal. İpini çok uzun tutuyorsun. O hemen yakalıyor. Böyle kısa tutarsan yakalamasın. Bak sana geldi gene.
Ay. Bu da.
Takıldı ipe takıldı ipe takıldı.
Anne sen bunu al bakalım.
At bakalım önüne balonu. Patlamamış olsaydı oynardı. Nerede?
Burada. Aa, geldi patladı. Ay, ay bu ne? Hadi oyna bakalım. Oturumuzu çekiyoruz. Şu anda.